A Milli Futbol Takımı iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri D grubu altıncı maçında bu akşam Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte Hırvatistan'la deplasmanda karşılaşacak. Ay Yıldızlılar grup liderliğinden üç puanı alırsa iki bin yirmi dört Almanya'ya gitmeyi kolaylayacak. Beraberlik halinde bile avantajımız devam edecek. Öte yandan mücadele öncesinde A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Opus Arena'da açıklamalarda bulundu. Montella, Yusuf Sarı'nın sakatlığı nedeniyle maçta oynayamayacağını söyledi. Hırvatistan'ın kaptanı Luka Modric ise maç öncesi yaptığı açıklamada Arda Güler'i öve öve bitiremedi. Modric, bırakın Arda Güler Arda Güler olsun. Onu kimseyle kıyaslamaya gerek yok. Eminim kalitesini gösterecek ve büyük bir kariyeri olacak. Baskı altında olmasına gerek yok dedi.
Arda e, harika bir çocuk, çok yetenekli bir futbolcu ve maalesef o yeteneğini daha gösteremedi e, taraftarlara. Ama eminim ki önünde harika bir gelecek var.